Evet arkadaşlar, Çaycı Ramazan GÜLTEKİN yine bir video ile karşınızdayız. Ben Ramazan GÜLTEKİN ve yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Evet, doğal organik süt ve süt ürünleri olarak biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Nedir bu doğal organik süt ve süt ürünleri diye soru sormak isterseniz, doğal organik süt ve süt ürünleri Çaycı Ramazan GÜLTEKİN kimdir? Süt, kaymak, peynir, lor peyniri, kakırdak, yoğurt üzerine, yani sütten aklınıza gelebilecek her ürün bizlerde mevcut. Bunun yanında ekmek çeşitlerimiz, fırın, köy fırınında mancar ekmeği, saçta cizleme, bunu bilenler bilir, cizleme ekmeğimiz ve bazlama, bazılarında serme, bazılarının tabiriyle bazlama dediğimiz ekmek. Süt ürünlerimizin yanında bunları da yapıp siz değerli müşterilerimize e, siparişe göre hazırlayıp sizlere sunuyoruz efendim. Evet, bizleri şu anda tercih eden Zonguldak, Kozlu, Kilimli, Düzce, Ereğli ve Alaplı'dan, İstanbul'dan bizi gerek sosyal medyadan gerekse telefonla arayıp sipariş veren tüm dostlarımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. Bizler sizler için varız. Sizler tercih edin, biz üretelim. Sizler isteyin, biz getirelim. Tercih sizden, hizmet bizden. Yine tercihler sizin. Siz isteyin, biz getirelim. Üretmeye devam ediyoruz. Siz, siz isteyin, biz üretmeye devam ediyoruz. Şimdiden. Evet arkadaşlar. Biz siparişe göre haftada bir gün, gerekirse iki gün.